Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Beko'nun yedi kilogram olan e, D üç yetmiş bir sıfır iki S modelinin e, program resetini, yani fabrika ayarlarına döndürmeyi göstereceğim. Mesela makinemiz bu şekilde programda veya hata verdi buraya. Herhangi bir hata verdi. E, pompada herhangi bir e, pislik olduğu zaman buraya hata verir. Onu temizlediğiniz zaman o hatayı silmeniz gerekir. E, bunun için şu şekilde makineyi kapatıyorsunuz. Açma kapatmadan. Makineyi pamuklu kısmına getiriyorsunuz. Yaklaş. Pamuklu kısmına getiriyorsunuz makineyi. Daha sonra burada başla bekle tuşu var. Şurada. İlk önce buna basılı tutuyorsunuz. Makine kapalıyken. Bak şu an kapalı, ekran yok. Pamuklu programında başla bekleye basılı tutuyoruz. Arkasından açma kapatma tuşuna bir sefer basıyoruz. Bastık. Başla beklede elimiz basılı hala. Hala basılı. Makinamız E on sekiz aşırı yük hatası vermiş. Bu makinamız bu hatayı vermiş. Genelde bu hataları verebiliyor makineler ama herhangi bir sıkıntı olmadan çalışıyor yani. Ha, sarsıntı hatası diyeyim daha doğrusu. Dengesiz yük hatası. Çekiyorum şu an. Tüm ekran yandı. Ve arkasından bir sefer tuşa basıyorum. Bekliyoruz. Ekran yanıp sönüyor. Bize fabrika ayarlarına girdiğini söylüyor. Bir daha basıyoruz. Makinenin tamburu dönmeye başladı. Yıkama yapar gibi. Bir kere daha basıyoruz. Öbür tarafa dönecek. Bir kere daha bastığımızda makine su alacak. Pardon, sıkma yapacak. Daha sonra su alacak. Şu an sıkma yapıyor. Bu makinemizde rulmanı yeni değişti. Şu an çok sessiz bir şekilde çalışıyor. Bilye sesi çok yüksekti. Sadece motor sesi var şu an. Mesela bir daha bastığım zaman su alması gerekiyor. Suyumuz bağlı olmadığı için su alamıyor şu an. Şu an ventiller ötüyor, su almak istiyor ama alamıyor. Bu adımlara geldiğiniz zaman tek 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 basarak tüm adımları, makinenin tüm parçalarını şu tuşa basarak deniyorsunuz. Bak şu an su almaya çalışıyor. Suyu alamadığı için bize programı ilerletmiyor. Program ilerletmediği zaman o adımı tamamlamamış demektir. Bu bir hatadır. Zaten ekranda da belirtir bunu. Ee, buradan çıkmak için açma kapatmayı basıp kapatıyoruz. Arkasından bir kere daha bastığımız zaman makine ana programına geri dönüyor. Daha sonra istediğiniz bir programı verip çalıştırabilirsiniz. Ee, şu an kapak açmasını bekliyorum. Bak burada kilit işareti var. Kapak açtıktan sonra çamaşırlarınızı atıp yıkayabilirsiniz. Ee, sizlere bu şekilde tüm makinelerin resetlerini bu YouTube kanalımda e, şuradan abone olabilirsiniz. Aşağıda da e, abone ol butonu var. Oradan da abone olabilirsiniz. E, sizlere bu makinelerin tüm modellerin, Türkiye'de bulunan tüm modelleri E, program reset ve fabrika ayarlarına dönüşleri sizlere anlatacağım. Sizleri bilgilendireceğim. Bu işi ücretsiz bir şekilde karşılıksız yapıyoruz. Hani biz mesleğimizden e, memnun olan, yani zevk alan, işini zevkle yapan kişileriz. Yani bu akşam şu an e, saat dokuz on civarında, bu saatlerde bile çalışıyoruz yani. Mesleğimizi sevdiğimiz için çalışıyoruz. Abone olursanız, sizler bize destek olursanız biz daha çok bu işe e, dört elle sarılıp e, sizlere daha iyi videolar çekeceğiz. Bize yardımcı olursanız çok sevinirim. Like atmayı unutmayın. İyi günler dilerim.